Bir gün oyun oynayacağız ve orada ben sarı saçlı olanları öldüreceğim. Şöyle açılsın bir. Hala açılmadı. Ha, şimdi açıldı. Hayata geldi. Şimdi sarı saçlıları öldürecek. Sarı saçlı.
ついてきて。ついてきて。
Döndü gel, döndü gel. Neyse, söyleyeyim.
ついてきて。
Ben bir keresinde bunları almıştım ama.
ついてきて。ついてきて。
Yapmışsın yok. Evet.
ついてきて。ついてきて。
Evet. Bu arada turuncu saçlıları sorarsanız o turuncu. Burada da hiçbir şey yok. Tuvalet.
ついてきて。ついてきて。
Bu arada sizde de bu oyun varsa nasıl abla şey yapıyorsun diye sorarsanız. Ya olmadı yine ya. Of. Siyah saçlı oldu. Arkadaşlar siz ona bakmayın. Her seferinde böyle oluyor bu. Neyse. İşte bir tane var. Yani ben kedi kafalı şimdi. Lan siz daha gitmemişsiniz.
よいしょ。
Yaşa. Yaşa. Ta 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 ta. Öf. Ya sanki o kadar.
や。
Bu arada neden burada öldürdün diye sorarsanız ben şey olsun diye.
Bununla uğraşmaktan. Bunu al sen buradan git şuradan pilot al. Gözüm acıyor diyor. Al pilot pilot aşağıda.
Gözümün çantası yere düştü. Bu arada kim oynatıyor diye sorarsanız ben oynatıyorum. Ama kamerada gözükmüyor. Diye bak. Bu yere zaten kapanıyor. Ondan sonra şöyle. Şöyle.
よいしょ。
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, benim canım çekirge, benim bıdı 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 çekirge.
Hayır oraya geleceğim ben buradan gelecektim.
Nerede? Nerede ya?
Ne oynuyorsun?
Bu oyunu.
よいしょ。
Yaşa.
Sen hepsini öldürdün mü?
Sarı saçlıları öldürdüm, yine bir tane kahverengi saçlı kaldı. Ondan onu da öldürdüm.
Şurada sarı saçlı var. İçi de.
Ah. Tamam, onu da öldürdüm.
İçi de saçlı.
Evet. Arkadaşlar bu arada geliyor. Ya git.
Ne gitmiş ya kardeş?
Yok kardeş.
Ne var?
Şey diyorsun ne?
Adamın sıkılıyor.
Şimdi onu da baltayla öldüreceğim.
よいしょ。
Bak işte bu prensi bir şekilde öldürmemiz gerekiyor.
Bakayım.
Onu öldürülmüyor.
Yanıma gel kardeş.
Nedense baltayla falan sopayla falan prensi öldüremiyoruz.
よいしょ。
Sadece bununla öldüremiyoruz. Sadece prens
や。
Çöp çıktı.
öldürdüm. Ben ikisini de öldürdüm.
Buradaki şey yavaş olur mu?
や。や。や。
O gözü vallahi çöpe
Mezar.
や。
atmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bay bay.